Merhabalar. Camiamız on dokuz sıfır yedi Dünya Fenerbahçeliler Günü'nü coşkuyla kutladı. Derneklerimiz bu özel günde birçok organizasyon düzenledi. Şimdi yurt içi ve yurt dışı derneklerimizin kutlamalarından görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Sensiz hayat, sensiz hayat, bir işkence, bir işkence, dilimdesin, dilimdesin, gündüz gece, gündüz gece, satır satır, satır satır, hece hece, hece hece, en büyüksün, en büyüksün, Fenerbahçe, Fenerbahçe. Her zaman, her yerde en büyük Fener. Her zaman, her yerde en büyük Fener. Kimse anlamaz kendi aşkını.
Aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Yükseliyor bayrağın arşa. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Yazdık büyük ismini arşa. Yüz yıl önce doğdu şanlı efsane. Yüz yaşında Siz yavruları parmak. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Nazlı bir yarsın, mavi dalgalar boyunca sen uzanırsın. Çilek üzüm diyarısın, nazlı bir yarsın. Mavi dalgalar boyunca bütün eller. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Fenerbahçe bize bu yolda geri dönüş yok. Sevdik seni her şeyden çok. Lay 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 lay.
Geriye sayıyoruz. Son bir dakikalık. Bütün dilekler Fenerbahçe'nin şampiyonluğu için olsun. Sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Yüz yaşında mutlu ol Fenerbahçe. Yüz yaşında mutlu ol Fenerbahçe. Yüz yıl önce doğdu şanlı efsane. Yüz yaşında mutlu ol Fenerbahçe. Lay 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 lay. Lay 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 lay
Derneklerimizin bu coşku dolu kutlamalarını sizlerle paylaştık. Biz de tüm camiamızın, tüm Fenerbahçelilerin on dokuz sıfır yedi Dünya Fenerbahçeliler Günü'nü bir kez daha kutluyoruz. Hoşça kalın.